Tekrar merhaba. İkinci konumuz fan tokenlerle ilgili. Biliyorsunuz Alex Dreyfus 100 milyon dolarlık bir anlaşma yaptı. Tepelerden boşalttığı fan tokenlerin paralarıyla Barcelona stüdyosu ortak oldu. %25'ini aldı. Alex ne kirli çıkısın abi ya. 100 milyon dolar çak diye veriyorsan senin cebinde bir 1,5 milyar doların falan var yani kasada. Tahtalara gelince hiç harcamıyorsun para. Senin eline verdik 7 dolardan 8 dolardan Barcelona'ları, ona bile tepki gösteremedin ya. <laughs> Yani bu hep bana hep bana diyor abi. Bu kadar çok açgözlü olunmaz ki abi ya. Biraz harca. Tahtalara para bas. Hep kendini düşünüyorsun abi. Yeni listelenmeler var mı? Yok. Paribu'ya yeni coinler geliyor mu? O da yok. Nerede Başakşehir mesela yani? Nerede Young Boys nerede? Şimdi Young Boys dediğin takım bizim milli takımımız ya. 30 bin tane kişi var Yoyo sohbette. Ortak coin'imiz yani. Bir community, topluluğun coin'i. Hiçbiri yok. Yani Barcelona'da en fazla 8'e çıkarabildiler. Zaten fiyat 5.50 idi. Veya 5'ti neyse artık yani. Ondan sonra Türkiye'de tabii ki abi hiçbir fenomen bunları desteklemez ya. Bir tane bile adam akıllı, işini iyi yapan, 200 bin taneden fazla takipçisi olan fenomenlerin bunları desteklediğini görmedim. Çok ince çalışmalar yapıyorum yeni fan token için. Çok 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 büyük bir hesap yapacağım yani. Su altından yürüteceğim. Ondan sonra ortaya çıkacak. Fena olacak yani. Yeşik. Takipte olun, haberde olun. Cizinin coinlerinden Porto'yu biliyorsunuz 5 dolarda boşaltmıştık. Lazio'ları da boşalttım 3.30'larda falan. Santos zaten Mayıs ayında boşaltmıştım 5.10'da. Yani şu an malsız kaldım gibi bir şey fanlarda. Yani bu bir bağımlılık, bir eroin gibi. Malsız kalamam abi ben. Fanlarda kalamam. Fanlarda beklerim abi. Fanlar abi bambaşka benim eğlence kaynağım ya. Eğlence kaynağım.
Zevkim yani. Stresimi oradan atıyorum. Daha gidip 3. takımının 700 <laughs> kilometre maçına gidip başkanla locada maçı izleyip abi loca kiralayıp kendime bir senelik özel <laughs> herkes arkadaş olup öyle community kuran bir adamım yani. Biraz daha başkanla yemek falan yedik. Biraz daha dursak Lübeck kulübü'nün <laughs> ortak olacağım. Öyle bir adamım yani. Şimdi yenge başkanın karısı çok başkana kızgın abi. Diyor bu adam diyor eve gelmiyor. Bütün her şeyini kulübe vermiş. Onun için zamanını harcıyor 24 saat diyor. Dedim yenge yani normal bu işler. Kulüp onun oğlu gibi yani. Bu bir zevk, bu bir hayat felsefesi. Öyle. Dün de Vaduz Konya maçına gidecektim. Yorgundum biraz. Ara sıcak, çok fazla sıcak vardı. Arabayla 6 saatlik yolda gitmeye gözüm kesmedi yani. Ama bu Young Boys'un gelecek haftaki maçına içerideki Bern'e gidebilirim. Orada da tarihi ödüller gelecek abi. Tarihi ödüller. Nasıl 40 bin tane doğu dağıttım? Hepsi gerçek kişiler abi. Twitter'da. Dağıtılan isimlerine bakın bakalım. Benimle hiçbir bağlantısı yok. Alakası bile yok. Tanımıyorum bile. 8.000 dolar dağıttım gözümü kırpmadan ya. Çünkü bu pozitiflik felsefesinin vermiş olduğu bir şey. Rahat oluyorum abi. Boşalıyorum yani bir nevi. Anladınız mı? Bu şarkıya da bayılıyorum ya. Bu şarkıya da bayılıyorum abi ya. Sensin tesellim. Hepinize gelsin abi sensin tesellim be. Çorba içelim, bir şeyler yiyelim falan ya.